Peki o kefeni giymeden önce hocam, şöyle bir sen bize bir nurlu bir dua etsen. Şöyle doksan yaşına merdiven dayamış sağlıklı sıhhatli hocamın elinden.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve gina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Aman ya Rabbim, acizane, halisane evvela gelen misafirlerimize hoş geldin der. Allah'tan hepsine rahmet işi dilerim. Ya sağlık, sıhhat, afiyet dilerim inşallah. Cenab-ı Allah bizleri bu yaşa erdirdi. Çok şükür, bin kere şükür. Evlatlarımız da bizler, bizlerle beraber çalışırlar hepsi. Allah bin kere hepsinden razı olsun.
Amin.
Arat, dünyada aratmasın inşallah bizleri.
Amin.
Başka bir şeyler aratmasın inşallah Teala.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Ahiretleri aydınlık olsun.
Amin.
Dünyalar, dünyalarda selametli olsun.
Amin.
Ne dünya sıkıntıları görsünler, ne ahiret sıkıntıları görsünler. Dünyada selamet, ahirette saadet dilerim hepsine.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
El Fatiha diyeyim ben. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin.
Amin. Allah'ım kabul et.
Amin.
Allah'ım kabul et. Amin. Allah'ım amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Cevdet hocam, kefenin ölçüsünü verdik.
Evet.
Duayı aldık.
Evet. Sağ olun.
Allah senden yani razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun.
Bir de bu uzun yaşamak, herkesin bir ömrü vardır da, hani az yemek ye, az uyu, çok ibadet et, iyi çalış. Doğru mu? Bunlar da önemli. Bu sağlıklı yaşamı neye borçluyuz?
Vallahi ben az yerim. Öyle o, o, obur bir insan değilim. Yani çok yiyen bir insan değilim. Sonra yılda oruç tutarım işte, arkadaşlar bilirler. Üç, üç.
Evet, şimdi asıl oraya geldim.
Ha.
Benim buraya gelme sebebim değerli izleyicilerimiz, Cevdet hocam bin dokuz yüz elli altı yılından bu yana üç ayları tutuyormuş.
Tabii asker ocağında da tuttum.
Yani tam kaç yıl biliyor musunuz? altmış üç yıl hocam.
Tabii tabii. Tabii.
altmış üç yıldır üç ayları tutuyorsunuz.
Üç ayda tutarım. Muharrem ayında tutarım. Efendim kurbana on gün kala başlarım tutarım. Onlar üç aylardan hariç. Onlar.
Hocam yani o sıcaklarda, yazda, kışta gücü nereden alıyorsun Cevdet hocam?
Uçaklarda falan. Hepsini çok, çok şükür, çok şükür tuttum.
Gücü nereden alıyorsun? Gücü nereden alıyorsun o gücü?
Efendim, gücü, gücü Allah'tan alıyorum. Allah'tan alıyorum.
Allah'tan alıyorsun.
Bir de babam benim doksan üç yaşında öldü. Ben bir de kendi kendime öyle yorumlayayım. İnşallah
doksanı gördün.
doksanı görmedik daha ya.
İnşallah göreceksin.
İnşallah görürsek. Ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Siz seksen yaşına girince diyor, bütün günahlar yazılmaz üzerinde diyor. Hep sevap yazılır, hep sevap yazılır. doksana girerseniz de diyor, ailenize şefaatçi de olursunuz ahirette diyor. Eşinize dostunuza, ailenize şefaatçi de olursunuz diyor. İnşallah Allah'a dua edeyim, doksan yaşına gireyim diye dua edeyim.
Dua ediyorsun.
Dua edeyim.
Vallahi biz sekseni bilmiyorum. Yaş kırk sekiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.